Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta multiplayer nasıl girilir onu göstereceğim arkadaşlar. Hem de hamachisiz. Şimdi ilk önce Minecraft'ımı açıyoruz. Benim normal Minecraft'ım açılmadığı için Mineshifter ile gireceğim. Hemen girilsin. Hı. Arkadaşlar biraz geç açılıyor ama ben açıldıktan sonra videoyu başlatayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen açıldı. Buradan play diyelim hemen. Açalım oyunumuzu. Arkadaşlar ses e, gelirse özür dilerim. Televizyon açık. Kusura bakmayın yani. Ben şöyle. Arkadaşlar bu arada e, dediğim gibi hamachisiz çok kolay bir şekilde. Ben de ilk önce anlamamıştım nasıl oluyor. Ama sonra anlıyorsunuz arkadaşlar. Hemen açılsın. Şöyle. Hemen açılır şimdi. Arkadaşlar açılınca gelirim. on dakikadan beri bekliyorum arkadaşlar. Şimdi açıldı. Şimdi tek oyunculuğa giriyoruz. Ee, bir tane dünya açıyoruz. Ve buradan açılsın hemen. Hadi e, ölmüşüm ya. Arkadaşlar hemen şuradan e, şuradan yerel ağda paylaş diyoruz. Yerel dünyasını paylaş diyoruz. Ve bunu geriye alıyoruz. Şimdi bir tane daha Minecraft açacağız. Hemen açılsın. Arkadaşlar aynı isimle gelirseniz olmaz. Başka bir isim açacaksınız. Ben dediğim gibi açıldıktan sonra geleyim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Açıldı. Başka bir isimle gidiyoruz arkadaşlar. Buradan çok oyunculu diyoruz.
Şimdi altta benim ismimle geldi bak. Burada Taha, yani ismimiz. Burada da dünyanın ismi. Burada da I P'si var. Şimdi buraya giriyoruz. Sunucuya bağlanıyor. Bakın şimdi. Ee, şuradan da göstereyim. Bak Sarp oyuna katıldı. Göstereyim. Arazi indiriliyor daha. Arkadaşlar benim arkadaşım şu an yanımda olmadığı için e, tek gösteriyorum. Yoksa arkadaşınızla da aynı yapacaksınız bu işlemi. Hemen bir dakika şuradan. Biraz kastı nerede? Hemen şu an bir game mode açacağım. Oraya uçacağım. Game mode. Videonun önce şöyle bir yer hazırlamıştım. Game mode sıfır. Şimdi yan, yanıma çekeyim. Ee, slash T P Taha Sarp Sarp şuradan yazayım. Sarp. Şimdi geldi Sarp. Ay bu Taha'ydı da. Buradan da Sarp diye gözüküyor. Bak Sarp. Sarp. Şuradan bakın şöyle de hmm, ban atabiliyorsunuz arkadaşlar. Ban Sarp. Sarp. Olmadı. Ee, şuradan Game mode'a giriyorum. Sarp'ı öldürüp videoyu bitiriyorum. Şuradan bir tane balta alacağım. Balta balta balta. Balta elmas balta. Şuradan game mode sıfır. Kasıyor ya. Oha on chunks nedir? seksen indireceğim. Ya F P S fullleyeceğim ben. Şuradan. Bu oldu. Videolukta bizden bu kadar. Sarp yanıma gel. Hemen yanımıza getirelim.
Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Videom yardımcı olabildiysem like at, yardımcı olabildiysem like atmayı unutmayın ve bye.